Hızır Reis söylemişti hastanede size saldıracaklar diye.
O nereden biliyormuş?
Kirli İsmet denen adamı konuşturmuş İlyaslar. Oradan.
Dostum İlyas. Dostum İlyas.
Dayı iyi mi?
İyi.
Çok şükür. Giderken bana bir şey olursa sizi içeride bitirirler demişti.
O öldürmeden elimden aldığınız adam nerede Nevzat Bey?
Sorguda.
Neyini sorguluyorsunuz? Adam kimin adam olduğunu söyledi işte. Ne sorgusu?
Herkes her şeyi söyleyebilir Yaşar. Biz nereden bilelim Sinan'ın seni öldürmek için bir adam göndereceğini?
İnsan öldüreceği adama yalan söyler mi? Ben ölecektim, o da nam yapacaktı. Siz bana Sinan'ı gönderin. Mürsel'le nasıl bir irtibatı olduğunu ben size öğreneyim.
Biz onları araştırıyoruz.
Efendim bir gelişme var.
Söyle.
Hızır Reis ring aracından kaçmış.
Ha? Doğrusu da bu.
Nasıl kaçmış?
Efendim çatışma çıkmış. İlk edindiğimiz bilgilere göre İlyaslar aracı etkisiz hale getirip Hızır Reis'i de alıp kaçmışlar.
Ben senin rengini çözemedim Nevzat Bey. Şu an kırmızı. Onu görüyorum. Ama genelde bu gri tavır sana hiç yakışmıyor. Bir insanı destekliyorsan destekliyorsundur. Ya bizimle mavra yapıyorsun, benim hiçbir şeyle alakam yok diye, ki öyleyse bu bize uyar. Ya da renkten renge giriyorsun. İşte bu bize hiç uymaz Nevzat Bey.
Götürün bunları. Koğuşlarına götürün.
Böbrek taşından hastaneye sevk ediyorsunuz. Biz burada yaralıyız, aciliz. Götürün bunları koğuşuna. Bu nasıl adalet? Nevzat Bey, götürün, götürün bunları koğuşuna. Nevzat Çankırı, dostum musun, düşmanım mısın? Karar ver. Ben tabii vakayı duyunca reis boş durmadım. Sağ olsun başefendi buradaki Murdi'ye gidiyoruz diye bize imtiyaz tanıdı. Gittim çocuklarla konuşmaya. Dedim kimsesizler gelin bakalım ne oluyor ne bitiyor anlatın. Dediler gözümüz aydın kimsesiz baba. Hızır Reis Mürsel'i doğramış. Dedim nasıl doğramış?
Yaşar. Şimdi bunları geç de ben sana sonra anlatırım. Mevzuya gel.
Sen tatsız tatsız anlatıyorsun reis. Ben detay detay sordum. Neyse. Dedim ulan çocuklar bu kadar bıçak darbesi alan Mürsel kesin ölmüştür. Dediler ölmedi. Dedim nasıl ölmedi?
Şimdi kesin ölmemiş mi Yaşar Ağa?
Vallahi bizim çocuklar öğrendiğinde ölmemişti. Çünkü bütün poliklinikte çalışanlardan kan almışlar. Kan anonsu bile yapmamışlar bu kansız için.
Nerede lan bu poliklinik?
Ne yapacaksın? Yine firar mı edeceksin?
Yaşar. Nevzat Bey niye burada oturuyor?
Nevzat Bey burada oturuyor diye 2 saattir top çeviriyorum reis. Ben gereken adresi gerekli yerlere verdim. Nevzat Bey'i ne kadar çok oyalarsak iş o kadar çabuk biter derdindeyim.
Senin çocuklar yerini öğrenmişler. Sokaktalar, öğrenirler eyvallah. Ama Mürsel'i oraya götürenler profesyonel. Senin çocuklar işi bitiremez.
İşte ben de o yüzden bizim çocuklara havale etmedim.
Kime havale ettin işte?
Vallahi dayı ben de bilmiyorum. Bana söylemedi. Halbuki o kadar dostuz.
Dostuz dediysek sırdaş değiliz. Ama merak etmeyin, sizin dostlarınıza söyledim.
Kimmiş dostlarımız?
Geçen İsmet'i haber verdirttin ya.
Nevzat Bey. Tipinin ateşi aradı. Kayıtlarda vardır adres. Çocuklar.
Boş ver başefendi, boşuna yorma kendini. Sen de Nevzat Bey, gereken çoktan yapılmıştır.
Nevzat Bey. Sen niye burada oturuyorsun? Git ateşi bul da onların yanına git.
Ender'i ara, Ender'i. Ender'in ağzı gevşektir. Hemen açar telefonu. Surat asmayı bırak da burada kalıyor muyuz, çıkıyor muyuz? Ne oluyor?
Çıkıyoruz.
O zaman inşallah Fikretler elinden kaçırır bu Mürsel'i.
Sebep?
Sözüm var. Yüzüne karşı dostum değilsin Mürsel diyeceğim.
Ya sen de taktın ha Yaşar ağa. Biliyordur senin dostun olmadığını.
Mesele onun bilmesi değil. Mesele bunu duyduktan sonra yaşamaması. Bilmiyormuş. Sen de mi bilmiyorsun lan?
Kimsesiz baba, yemin ederim.
Yalan yere yemin etme. Vallahi kıyma olursun. Soru basit. Mürsel nerede?
Vallahi bilmiyorum baba.
Çalıştır.
Yemin ederim nerede olduğunu bilmiyorum. Ben sadece...
Dur dur.
Sadece ne?
Ben sadece Sinan abiye haber götürüp getirdim. Mürsel'in nerede olduğunu bilmiyorum.
Bıçaklara yaklaştıkça hatırlıyorsun ama. Çalıştır. Oo dostum İlyas. Hoş gelmişsiniz ya. Vay be. Vay. Dostum İlyas. Eniştem.
Adam gitti gidecek.
Durdurun tamam. Tamam söyleyeceğim, durdurun şunu.
Dur dur. Ayağınız uğurlu geldi İlyas dostum. Şimdi bu herif bize Mürsel'in yerini veya onun yerini bilenin yerini söyleyecek. Değil mi ciğer?
Tamam. Söyleyeceğim.
Ha? Geri sarın şunu.
Baba palet geri sarmıyor.
Doğru ya. Biz bu paleti hiç geri sarmadık. E o zaman indirin adamı.
Dostum Yaşar. Ne iş?
Ya cezaevinde Sinan diye bir herif vardı. Enişte bilir.
Ha şu abisi ölen.
Aslında abisi yok, onu ben uydurdum. Zarflamaya uydurdum.
Tamam evet, Sinan vardı. Evet.
Şimdi bu kimsesiz cezaevinden Mürsel'e haber ulaştırmış durmuş. Şimdi haberi nasıl ulaştırdığını bize söyleyecek, bir adres verecek. Biz gideceğiz o adrese, diyeceğiz ki selamun aleyküm. Onlar diyecekler ki aleyküm selam. Diyeceğiz ki Mürsel nerede? Diyecekler ki şurada. Biz de Mürsel'i alacağız, buraya getireceğiz.
Buraya niye getiriyoruz?
E hemen mi öldürelim Fahri? Dönüştürmeyelim mi adamı?
Adam dönüşeceği kadar dönüşmüş Yaşar ağa.
<laughs> Evet. Anlat bakalım.
Baba, Amerikan Ahmet diye bir adam var.
Nasıl Amerikan Ahmet?
Lakabı öyle. Biz onun üzerinden konuşuyorduk Mürsel abiyle. İşin doğrusu biz Mürsel abiyi tanımayız.
Ulan ölecektin hala Mürsel abi diyorsun. Az önce de tanımıyordun.
Bu Ahmet dediğinin gerçek ismi ne?
Bilmiyorum abi.
Enişte sen de hemen alınganlık gösterme ya. Adam tırstığı herkese abi diyor işte. Değil mi lan? Nerede senin Ahmet abin?
Baba, bunlar Kirli İsmet'le birlikte takılıyorlardı.
Kirli İsmet öldü, öldü. Öldü.
Biliyorum İlyas abi. Öldürmüşsünüz.
He.
Ulan madem biliyorsun, niye araya laf sokuşturuyorsun lan? Ha? Nerede bu Ahmet?
Bilardo salonu var.
Ha sen... Amerikan bilardoyu diyormuş ya. Ulan ben de diyorum bu adam çıkacak Amerikan ajanı, CIA falan filan. Ya yok mu bu üç top üç top? Ha onun Amerikan işte.
Diyorsun. İnşallah. İnşallah. Çay bitti ya. Vay be. Kime bağlanıyorsun Şahin ağa?
40 yıllık dostuma vahlanıyorum.
İnsan dostuna bağlanır mı ya?
Tanıyamıyorsa vahlanır.
Vah beni vah.
Nereden?
Bilardo'dan dayı.
Ulan bütün iş güç bitti. Elinize sopa alıp bir topu dürtmek mi kaldı?
Bir isim öğrendik.
Eyvallah eniştem, eniştemiz.
Şifa olsun.
Allah razı olsun.
Hepimizden.
Birbirinize hayır duanız bittiyse bilardoya dönebilir miyiz?
Tabii dayı.
Amerikan Ahmet.
Ahmet'in Amerikanı mı olur?
Ha, çok soru sorduk ama bunu sormayı unuttuk. İlyas dostum değil mi?
Abi özetlemek gerekirse Mürsel'le alakalı bir ize ulaştık. Dostum Yaşar dedi ki direkt oraya gidelim. Tam o sırada senin evden çıkıp buraya geldiğin haberini aldık. İlk önce mutlu olduk, sevindik. Sonra da dedik madem reis buraya geldi, biz de gidelim ona fikrini bir soralım.
Ne iziymiş bu?
Bu Amerikan Ahmet, Mürsel'in 15 gündür saklandığı yeri bilir dediler.
Bilmez, ne bilecek?
Enişte, reisin negatifliği üstünde. İçeriden de çıktık ama hiçbir şey değişmemiş.
Evet dayı. Hala negatifsin.
Özür dilerim.
Ya, estağfurullah dayı.
Amca bu Amerikan Ahmet dedikleri öyle sıradan bir kurye değil.
Tamam. O zaman bu öğrendiğiniz bilgilerin hepsini gidin devlet yetkilileriyle paylaşın. Mesela Nevzat Bey'le. Hala Mürsel'i arıyorsa gitsin bulsun yakalasın.
Reis ne yani? Biz bu işten vaz mı geçtik? Kapıda çocuklar bir haber bekliyor. Hepsi vuruldu. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Başımıza gelmeyen kaldı Fahri.
Mesela reis?
Kimse ölmedi mesela.
Hı. Tipiyi diri sayıyorsun.
Evet, çünkü ölmedi. Bak. Sabahtan akşama kadar eniştesi, karısı, ablası, Ateş oturdular, türkü dinliyorlar.
E tamam. O zaman biz de evde oturalım abi. Tamam belki eşimiz, ablamız yok ama eniştemiz var, dostumuz var, arkadaşımız var. Değil mi?
Ne güzel İlyas, bak kimsesiz değilsin işte. Hı?
Tamam reis anladık terssin. Tamam anladık. Mürsel'in üzerine gitmeyin, o bizim üzerimize gelsin diyorsun. Peki, belki de iyi yapıyorsun. Hani belki de dememin sebebi niye böyle bir karar aldığını bilmiyor olmam.
Şu an hamle yapan kaybeder. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin.
Mürsel er geç ortaya çıkacak. Bekleyin. Ünal ne dedi Alparslan?
Mürsel'in hücresi uykuya geçti dedi.
Tamam. Diyorum ki Mürsel'i uyandırmayın ki hücreyi uyurken ele geçirelim.
Abi tamam, biz ele geçirmeyelim demiyoruz. Nasıl yapalım diyoruz.
Gezin, dolaşın. Ortalarda biz iyiyiz, bir sıkıntımız yok, hayat devam ediyor gibi bir hava estirin. Ama tedbiri elden bırakmayın. Dikkatli olun. Tedbiri elden bıraktığınız an Mürsel ensenizde olacaktır.
Tuzak kurun diyorsun.
Yok. Tuzağa düşersiniz diyor.
Ya da tuzağa düşmüş gibi yapın. Tuzak kurun mu diyorsun abi?
Uzak durun diyorum, uzak. Bütün bunların hepsini ben yaparım. Mürsel de ortaya çıkar. Uzak durun.
Şimdi reis, bizim kimsesizlerden biri sınırdan kaçak mal geçirirken yakalanmış. Demişler bu sandıktakiler ne? Demiş tavşan yemi. İyi demişler, bir açıp bakalım. Açmışlar bakmışlar ki saatler, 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 altın, gümüş, pırlanta. Her marka saat var. Demişler ulan hani tavşan yemiydi? Demiş ki ben bunları tavşanların önüne atacağım. Vallahi yerler yemezler artık kendileri bilir. Ben daha ne yapabilirim? Diyorsun sen.
İnşallah tavşan kim, yem kim anlamışsınızdır.
Vallahi ben bir şey anlamadım Şahin Ağa.
Eksik kalın işte, eksik kalın.
Peki dayı.